Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ev falan yapacağız arkadaşlar. Odun kırıp evler biraz uzun, hep Roblox videosu çekmiştim. Şimdi sizlerle birlikte Minecraft videosu çekiyoruz. Arkadaşlar güzel bir ev yapmaya çalışacağım. Ya dur, ben bunları bir atayım. Arkadaşlar ben beyaz odun alacağım. O da güzel oluyor. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Gidiyorum. Gidiyorum diyorum. Arkadaşlar bu ağaçların yaprakları biraz değişik. Arkadaşlar şu an sizlerle birlikte Minecraft'ta ev yapacağız ama Minecraft Pocket, Minecraft P yani. Odunları kırıp ev yapacağız. Ben şuradan bir şey yapayım. Yaptık. Benim avlanmam lazım. Akşam oluyor. Zombiler gelecek. Şu domuzu bir keseyim. Yok, keseyim diyorum. Vurayım, öldüreyim. Et çıkmadı. Bu nasıl iştir? Şimdi şey yapacağım. Şunu al. Arkadaşlar bir tane bıçak yapacağım. Tahta bıçak olsa da. Arkadaşlar böyle. Şimdi yine kesmek zorundayım. Ben niye balta yapmadım en baştan başa kadar? Bir tane balta yeterli. Arkadaşlar ama odun olanlar çok fazla kırılıyor. Yani anında kırılıyor. Bu iyi bir odun yarar bana. Akşam oluyor. Yapalım bakalım. Arkadaşlar evinizi yapmanız lazım. Hele ki hayatta neydi? Şey modundaysanız, hayatta kalma modunda öyle sürekli odun kazmanız lazım. 10 oldu, 11 oldu, 12, 13, 14 kestik bu ağacı da. Arkadaşlar biliyorsunuz bazen ağaçlardan elma çıkıyor. Elmalar işe yarar da benim çalışma masam orada kaldı. Hemen gideyim. Baltanın canı azalıyor. Ölecek birazdan ama ağaçlarımız hala iyi iyi dayanıyor. Biraz avlanmam lazım bakalım. Kimler var orada? Bir düzenleyeyim de şurayı.
Burada balta burada. Şurada. Arkadaşlar bir tane fullemişiz. 64'e 9 var. Şimdi av arayacağım. Av. Ormanın içinde yaşıyoruz. Mağaralara girmeyek de zombi vardır. Arkadaşlar karanlıkta zombi olur. İnek gördüğüm. Gel bakalım inek. İlk gün keseyim de yatak yaparım. Akşama doğru. 3 tane odun yaparsam yatak yapacağım. Haydi. 3 tane odun olursa yatak. Deri çıktı. Bu nasıl iştir ya? Arkadaşlar çiğ et pişirmemiz lazım. Üstüm ıslandı. Zırh da yapmam lazım. Arkadaşlar şey yapmam lazım. Beyaz odun. Şuralarda iyi güzel biraz beyaz odun çıkar. Arkadaşlar beğeni butonunu da yapmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi şöyle şöyle. Arkadaşlar hep Roblox video çekmiştim. Şimdi sizlerle birlikte Minecraft videosu çekiyoruz. Kaç tane olmuş? Bir saniye bakayım. 8 tane yapmışız. Arkadaşlar baltanın canının azalmasına çok az kaldı. Açlığımız var. Ben şimdi doyururum. Çiğ et yiyeceğim ya ama. Yeter ki ölmeyek. Oyunda çiğ et yeriz. Oh karnım doydu. Abi yine koyun. Arkadaşlar oyunda açlığınızı korumak çok önemli. Şimdi şey yapabilirim galiba. Evet bakalım. Crafting table. Arkadaşlar bir yatak yaptım. Başka renkli koyun vardı ama ona şey yaptım. Arkadaşlar baltanın canı ama çok şey oldu. Çok az kaldı. Arkadaşlar şuradan şey yapayım. Arkadaşlar ev yapmak çok zordur. Kırmızıları geliyor. Birazdan bal patlayacak. Bomba gibi patlayacak. Ev yapacağım. Ev yapmak için de cam koymam lazım. Yoksa dışarıya göremem. Kapı falan da yapacağım. Arkadaşlar şimdiki bölümü şimdikini yetiştiremezsem öbür bölümde, ikinci bölümde sizlerle birlikte şey yapacağız. Bu arada baltanın canı baya baya azaldı. Arkadaşlar şunu çok beğendim. 4x var ya, o biraz daha artırıyor. Bir tane 64 yaptık. Acaba ne kadar? 2.64 ve 42 var. Beyaz odun, beyaz odun. Heh, burada. Yanımdaymış zaten, arkamda nasıl görünüyor?
Çivi niye kırdık ki? Arkadaşlar bende mod var ama hayatta kalma modunu sevenler var. O yüzden hayatta kalma modunda şey yapıyorum. Balta kırıldı işte. Ben size ne dedim? Balta kırılır derim, işte kırıldı. Bu yeter mi? Dur bir arazi bulmam lazım benim. Arazi, boş arazi. Of. Bacağım. Arkadaşlar karakterimi beğendiyseniz yorumlara yazın. Benim bir sürü karakterim var, onları da size gösteririm. Açlığım baya baya azaldı. Yiyelim, karnımızı doyuralım. Cheat biraz kötüdür. Boş arazi yok ki. Nereden bulacağım? Boş arazi nerede? Buraya mı yapsam? Arkadaşlar şuradan gideceğim. Bir yer bulacağım. Gece olunca yatacağız ve bu arada zombiler gelemeyecek. Kılıcın canı hala azalmamış çünkü hiç şey yapmadık. Boş arazi bulsam ama ya. Şuradan kürek yapayım da buraları biraz kırayım. Hem cam yaparım. İyi fikir. Bir tane stick, ondan sonra kürek. Az daha kürek yerine kazma yapacaktım arkadaşlar. Kürek kazmayla toprak mı kazılır? Biraz büyük bir ev yapacağım. Çok da büyük olmuyor ev bir şekilde. Hem camım olacak, mantıklı düşüneceksiniz arkadaşlar. Hem camın olacak hem de şeyin olacak şekilde güzel bir ev yapacağım. Bir sürü cama ihtiyacım var. Fırın da lazım camları şey yapmak için. Oyun iyi bir oyun. Minecraft P. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte şey yapacağız. Oh. Sonunda yaptık. Balta. Tabi balta yok, elle kıracağım. Elim yok. Elle yapma yeri yok o yüzden. Şimdi 64 iyi, yani iyi bir şey çıkacak. Ev yapmaya başladım çok şükür. Gidelim gidelim gidelim. Şöyle yeterdir. Evin bitmesi uzun sürecek. Şöyle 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 git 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 git. Şöyle bir şey yapacağım. Aynı eşitlikte mi? Aynı eşitlikte.
Kaça kadar yapayım? 1, 2, 3, 4, 5. Şuraya da 1, 2, 3, 4, 5. Bunun arasına bir tane daha koyayım. Akşam oluyor arkadaşlar. Hemen uyumam lazım. Uyuyoruz. Sabah ola hayır ola. Arkadaşlar iyice bir yaptım, kapı yapacağım. Sabah oldu. Şunu koyacağım. Şimdi ne alacaktım? Ne alacağımı unuttum. Ne alacağım? Kaldım. Ha şey. Odun. Kapı. <laughs> Evet, şaşırdım. Bu kapıdan yapacağım. Beyaz oduna kapı geliyor. Yakışır çünkü beyaz oduna kapı. Şimdi gideceğiz. Şöyle yapalım bakalım. Ya ama çok fazla açlık veriyor ya. Şimdi açlığımızı gidermemiz lazım ama olmuyor. Fırın lazım ki açlığımızın daha da azalmasına sebep olalım. Çünkü çiğ et hiçbir şeye yaramıyor. Gerçek hayatta siz de çiğ et yemeyin. Şimdi kapının bitmesi için önce şuradan başlayıp şey yapmam lazım. Kaç katlı yapsam ki? 6 satır yapacağım şöyle. Şöyle. Arkadaşlar kapımız oldu. Bu evin yanlarını da süsleyeceğim. Akardere getireceğim bir yerden. Mesela şuradan doğru akardere gelecek. Şimdi şöyle 35 tane şeyimiz var. Yani cam da zor yapılıyor. Ana 2 tane vardı. Biri gitmiş. Yemek bile yemedik. Nasıl oldu bu iş? Ben yanlış gördüm galiba. Odunumuz bitmiş mi? Ha, bir tane daha var. Ev yapmak çok zor. Güzel bir ev yapacağım. Bazen bir yerlerini kırıp cam falan yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar birazdan videoyu bitireceğim. Ve bu videoyu bitiremezsem öbür ikinci bölümde sizlere çekeceğim. Şimdi şu satırı da bitirince video bitireceğim arkadaşlar. İyi yaptık. Birinci bölümde çok iyi yaptık ama. Şöyle. Evet arkadaşlar, videoyu bitiriyorum. Hoşça kalın. Bay bay.